Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir çemberde uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. Yukarıdaki O merkezli çemberde verilenlere göre O C kaç santimdir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada ilk gördüğüm burası sekiz kök iki, burada kırk beş derecem var ve burada da bir yedi santimim var. Biz biliyoruz ki arkadaşlar çemberde uzunluk sorularında kiriş gördüğümüz zaman kirişe dik ineriz. Hele ki burada böyle bir kırk beş derece varsa kesin dik ineriz. Dik indiğimizde doksan kırk beş kırk beş üçgeninden bir defa buralar sekiz sekiz olur. İkincisi kirişe dik indiğimiz için mevcut kiriş iki eş parçaya ayrılır. Yani öteki tarafta sekiz santimdir diye söyleyebiliriz. E benden zaten arkadaşlar O C istenmiyor muydu? X uzunluğu diyelim buraya. O zaman burası doksan sa x'in karesi eşittir sekizin karesi artı on beşin karesinden sekiz on beş on yedi özel üçgeninden x on yedi santim olarak gelecektir. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.